Herkese merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere bu, burada birkaç oyuncağım var. Onları göstermek istiyorum. E, çok güzel oyuncaklarımı seçtim ve sizin de görmenizi istiyordum. O yüzden e, size gösteriyorum bu videoda. Bu oyuncak, bugün oyuncaklarla oynayacağız ve göreceğiz. Evet arkadaşlar, birincisinden başlayalım. Böyle arkadaşlar, prenses bunu biliyorsunuzdur. Cinderella ve damadı var. Bunların ikisi bunu çevirdiğinizde böyle gidiyorlar arkadaşlar. Bu böyle bir oyuncak. Ben bunu küçüklüğümde çok oynardım. İkinci oyuncağımız. Arkadaşlar bu bir bebek. Çok tatlı. Bunun biberonu, e, biberonu vardı. Emziği vardı. E, bu çok tatlı bir bebek. Bunun doğum günü hediyesi gelmiş çok küçükken. Ben bunları hala oynuyorum. Hiç kaybetmedim. E, küçüklükten oyuncaklarımı tanıttım size arkadaşlar. Evet. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bu da böyle. E, bunu böyle durdurduğunuzda böyle ayakları sallanıyor böyle. Ayakları çok tatlı, çok şeker bir ayıcık. Bunu da küçüklüğümde oynardım ben. Burada pony biliyorsunuz, bu ponilerden. Saç biraz dağınık, kusura bakmayın. Çünkü ben çok oynadım, saçını çok taradım. O yüzden biraz dağınık olabilir. Böyle kanatları var. Ben bunu çok seviyorum. Bir dövmesi var. Böyle bir oyuncak. Evet arkadaşlar, diğeri. Bu bir hamur oyundan çıkmışlar arkadaşlar. Altında hamuru koyup e, çıkarabiliyorsunuz. E, bu gördüğünüz gibi böyle bir prensesimiz arkadaşlar. Bu ben çok seviyorum. Bunu annem de çok seviyor. Böyle saçları var. Arkadaşlar bu şimdi bu böyle durduruyorsunuz. Sonra bıraktığınızda havaya çıkıyor. Bunu annem sürekli oynuyordu. Ee, yani ikimiz oynuyorduk. Çok sevmiştim. Bu da bana kuzenimin annesinden hediye olarak gelmişti. Evet arkadaşlar, diğerine bakalım. Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Bunlardan bende çok var ama bir tanesini göstereyim. Hello Kitty. Bunu şeker koydu. Ben bunu bitirmişim. Böyle çok tatlı. Mesela ben bir oyun oynamıştım. Ee, kartlar vardı. Kartları nereye koyacağım diye düşünmüştüm. Elleri yok demiştim ama burasına sıkıştırabiliyoruz. Bu da çok güzel bir oyuncak. Evet arkadaşlar, diğer oyuncağımıza gelelim. Diğer oyuncağımız ise arkadaşlar kusura bakmayın geciktim. Ee, böyle bir gitar çalan tatlı bir kız. Bunun film, çizgi filmleri de oluyor. İnşallah izlemişsinizdir. Çok keyifli. Burada gitar çalıyor arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir tokası var böyle. Bir oyuncağımız. Evet. Başka başka. Ne göstersem acaba size? Evet.
Size çok sevdiğim bir Prenses Ariel. Bu deniz kızı olabiliyordu. Sihirleri var, güçleri var ve e, suyun içinde deniz kızı olabiliyor. Şimdi bu bir arkadaşlar böyle bir ejderha gibi bir şey. Bu, hmm, böyle bir şey vardır arkadaşım. Unuttum, kaybettim olabilir. Kusura bakmayın, böyle onu koyuyordunuz, basınca bu uçuyordu. Ama olsun, böyle de bu haliyle çok güzel. Ben onu evcilik oyunlarıma buna katarım, inşallah izlersiniz. Bakalım. Evet, son oyuncağımızı tanıtacağım ben size arkadaşlar. Son oyuncağımız böyle tatlı bir kedicik. Bu tatlı bir kedicik Barbie, veteriner Barbie'den çıkmıştı. Çok tatlı gerçekten. Gülümsüyorum. Veteriner Barbie'm de orada. Ama onunla bir gün video yapacağım. Eğer veteriner Barbie görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir kedicik. Bunu da koyalım. Son oyuncağımız da bitti. Arkadaşlar, eğer bu videoyu izliyorsanız beğenmeyi sakın unutmayın ve abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.